Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Bağırmayın.
Ya gitsene.
O kadar çok.
Oh. Kapalı çeşmede. Papatya. Baba
Düşeceksin. <laughs> Neredesin?
Buradayım.
Eftalya, göremiyorum seni.
Aşağıdayım. Aşağıdayım. Geldim.
O oradan kayınca nereye iniyor?
Geldim.
Gir bakalım bunların arasına. Çık yukarı göreyim.
Oy.
Kum torbasıyla oynasanıza.
Oy sevgilim.
Sen kay bakayım Açelya.
Çıkayım. Ben geldim.
Oradan çıkabiliyor musun kaymadan?
Evet çıkabiliyorum. Selamlar, ben de çıkabiliyorum. Baba laba, baba labo, baba.
Böyle.
Ben de böyle çıkabiliyorum.
Çıktım.
Çık Eftalya. <laughs> Açelya kayboldu içeride.
Buradayım.
Kum torbasıyla oynasanıza bakayım hanginiz önce yanına çıkacak kum torbasının. Çık Eftalya.
Kayboldum. Gel gel. İşte buradayım.
Ama Eftalya düşersin. Kum torbasının yanına gidin ikiniz beraber. Orada da bir bölme var.
Ay, ayaklarım acıdı. Ayaklarım.
Bakın burada merdiven var.
Buradayım. Buradayım. Ben burada.
Seni oraya hapsettiler Eftalya, çıkamayacaksın artık oradan.
Abi sen hapsetsene beni.
Hayır, ben burada parkur kuracağım.
Çıkamayacak.
Hey, hey ben kilitli kaldım.
Evet, sen artık orada kilitli kaldın, çıkamayacaksın.
Ben seni kurtaracağım. Git, ben seni kurtaracağım.
Hadi Açelya seni kurtarsın.
Hey kurtarın.
5 dakikan var Açelya, hadi kardeşini kurtarmak için.
Hey 5 dakika.
Çabuk ol, hadi çabuk ol. Bulman lazım kardeşini.
Buradayım. Çabuk. Çabuk. Çabuk gelmelisin.
Çabuk ol, çıkamıyor.
Çünkü 2 dakikam var. 1, 2, 3 bekle.
Kum torbasını geçmen lazım.
Hadi parkur kuralım. Teşekkürler.
Ama kum torbası sallanırken nasıl geçeceksiniz? İn in çabuk çabuk, kaçın kaçın.
Ben burada kaçmayacağım.
Sen kaldın şimdi hapis. Eftalya ablanı kurtar, çıkamıyor.
Bekle.
İçeride kaldı.
Bekle gireyim. Oy. Ablam içeride kaldı.
Evet, koş koş koş. Çabuk ol çabuk.
Hemen kay. Kayman gerekiyor. İşte geliyor
Papağan.
Papağan dedi.
Evet, papağan. İşte geliyor papağan dedi.
Pembe şey alalım. <laughs> Baba.
Oyun evi.
Kurtaramadı.
Sıkışık.
Hapis benim. Kurtaran benim.
Çabuk çık, çabuk çık. Hadi hadi çabuk çıkın.
Tamam gel. Çıkacağım.
Çık bakalım.
<laughs> Ayağımdan ne tutuyor oğlum? Oyun oynamaya devam.
Evet, kayarak çıkmanız lazım. Hadi kayıp çıkın oradan.
Bana. Gel gel.
Merhaba.
Neredesiniz? Göremiyorum ki sizi.
Buradayım.
Oradan da mı giriş var?
Evet.
Şimdi buradayım.
Aa, çıktınız artık.
Selamlar.
Şimdi
Koş koş koş. Şu şeyin içinden geçsene Açelya şu. Evet, onlar çok güzeller.
çantayı biraz.
<laughs> Evet.
Yumuşacıklar. Baba.
Girdim.
Baba.
Tam orada kaldınız, artık çıkamayacaksınız. Oranın çıkışı yok.
Baba.
Ya. Var.
Ha, orası kapalıymış gerçekten, çıkışı yok değil mi?
Var. Nerede burada?
Var mı oranın çıkışı? Yok, başka bir yerde.
Burada var, burada var.
Evet, yukarı çıkıp çıkabiliyorsunuz.
Şurada giriş var, şurada.
Ben
Bakayım en hızlı kum torbasına kim vuracak? Vurun bakalım.
vururum oğlum. Çekil bakayım.
Aa, parmağımı kırdım.
<laughs>
Ben de o zamana kadar da kayayım.
Ben vurayım.
Ha, buradan gir, sen de gir.
Gel içeriye gel.
Eftalya içeri girilmiyor. Hayır, ben giremiyorum. Hadi.
Gel buradayım.
Ben buradayım.
Neredesin?
Ben de buradayım.
Sen orada hapis mi kaldın?
Ben de buradayım.
Hadi kurtar, ablan hapis kaldı.
Hayır, çıktım.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk.
Bana.
Hadi birbirinizi kurtarın.
Aa, hırsız beni yakalayacak.
<laughs>
Uy.
Yakalayacağım seni.
Yakala, koş koş koş, kaçıyor. Yakalıyor musunuz, kurtarıyor musunuz anlamadım. Sıkıştırdı.
Ya.
Kaç Eftalya, kaç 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 kaç.
Kaçtım.
Kaç.
Buradayım.
Bulacak seni, çabuk ol.
Buradayım. Buradayım.
Polis.
Gel hadi.
Yakalasana Açelya, çabuk ol.
Gel hadi.
Yakala yakala yakala. Buradan kaçıyor, buradan kaçıyor.
Hadi.
Çabuk gel, çabuk, yakala yakala. Kaçtı, artık yok. Bulamazsın polis.
Ya.
Nerede o?
Burada.
Ya.
Evet, yakaladı seni Eftalya.
Şimdi arkadaş beni yakalasın.
Hadi yakala Eftalya.
Ya. Ben buradayım.
Gelebilirim de buradayım.
Şimdi gelebilirim.
Ya.
Yakalayamadın mı?
Hapishanede.
Abi izlemedim.
Daha. Selamlar. Çok terledim.
Açelya sen şuraya gir, şuraya şuraya. Heh, aynen oraya gir. Bulamasın seni onların arasında.
Selamlar.
Onun arasında bulamasın. Geliyor geliyor. Açelya saklan. Geliyor geliyor.
Geldi. Yakaladım.
Aa kafa.
Çarpıştılar.
Selam.
Çekil bakayım.
Hadi ben de hırsızım.
Tamam o hırsızmış. Polis sensin. Bul Açelya. Polis de kayboldu gitti. Yok artık.
Mesela nerede?
Yok bulacaksın Eftalya.
Biliyorum biliyorum.
Nerede?
Bir damla diyor. Oy kafamı vurdum.
Buradayım.
Buradayım.
Bak buradayım.
Yeah!
Sen beni yakala.
Sen.
Hanginiz hanginizi yakalıyor hiç ben anlamadım. Dışında koşacaksın galiba Açelya. Yakala o taraftan git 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 önüne git.
Buradayım.
Yakalaman için sen de onu yakalaması için bekliyorsun.
Anne ben onu yakalayacağım.
Yakala koş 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 koş. Buldun sıkıştırdın hadi yakala.
Ay yakaladım. O yüzden hiç dedim.
Buldun mu?
Evet. <laughs> Sıra evde şöyle yakalasın.
Ya çok terledim ya. Oyun oynuyordum.
Ben de oynayacağım. E sen de buradan.
Ne yapıyoruz?
Ben buradan.
Selam arkadaşlar.
Selam mı? Video bitti. Ne diyoruz Açelya?
Ya! Oradan çıkacaktım.
Evet, tamam ne diyor?
Beni görmemiş yapın, oraya gidin.
<laughs> Tamam gittim hadi.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Görüşürüz.